Merhaba arkadaşlar, Hertel'den Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü cihaz tanıtımı değil, bir analiz, bir araştırma. Peki bu nedir? Dacia Sandero Stepway yeni modeli, yani 2021 modeli Prestige 1.0 Turbo X-tronic 90 beygir 3 silindirli bir araç. Bu aracı biz tabii ki aldık. Ama bazı eksikleri ya da bazı hataları gördük. Bu eksiklik ve hataları hem sizlere hem de firmaya belki de ulaşabilirse tabii ki bu video göstererek daha iyi versiyonlar çıkartılması için belki de yardımcı olabilecek bir video. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Hataları veya ufak tefek eksikleri sizlere veya mühendislere ya da firma sahiplerine gösterelim istiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Hertel'den Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız bir aslında tanıtım değil. Dacia Sandero Stepway'in 2021 modeli aracın bazı hatalarını size göstermek ya da eksikliklerini gösterip bunu Dacia'nın mühendislerine belki de sunmak. Burada markamız gördüğünüz gibi Dacia Sandero Stepway 1.0 motor, 3 silindirli ve otomatik teknoloji paketli bir arabamız. Şimdi birincisini size şöyle göstereyim. Şöyle gelebilir misiniz? Lastiğimiz GT. Yani bu yeni üretilen bir ürün ve Türkiye'de şu an yok. Sadece Volkswagen, Seat, Skoda ya da Dacia'larda üretilen bir lastik. Şöyle gözüküyor mu? Gözükmüyorsa arka taraftan da şöyle gösterebiliriz. Şuradan da gösterebiliriz. Şöyle GT Enerji'yi belki görebilir. Evet, şu an görüyor zaten. Arkadaşlar şimdi bu lastiği diyelim ki Allah göstermesin patladı ya da başka bir şey oldu, indi. Bunu değiştirmek istediğinizde maalesef Türkiye'de bu lastiklerden şu an için yok. Başka marka takacaksınız. Ama eğer bilindik bir marka olsaydı bu sefer bu lastiği aynısıyla değiştirebilirdiniz. Şimdi ben kademe kademe gidiyorum. Mesela dur. Şöyle size birazcık temizleyeyim. Arabamız kirli olabilir ama amacımız zaten arabayı tanıtmak değil dediğim gibi. Bakın arkadaşlar, şurası plastik. Şurası da plastik ama şurası halı flex. Yani şurayı tümden yapıp burayı koruyabilirlerdi. Bakın şuradaki plastik mesela şöyle gördüğünüz gibi. Ayaklar buraya gelip geçtikçe burası yıpranacak arkadaşlar. Maalesef burası yıpranacak. Bu yüzden de bence buranın tamamıyla şu şekilde en azından korunaklı olması daha avantajlı olurdu diye düşünüyorum işin açıkçası. Bu arada arabanın bütün plastikleri sert ve hemen şöyle Buralarda izler kalabiliyor arkadaşlar. Yani sert plastik. Yani tabii ki fiyatına göre belki sert plastik olması normal ama en azından bu biraz daha korunaklı bir plastik olabilirdi. Her şeyin hemen izi çıkıyor arkadaşlar. Bunu bilginiz olsun. Yine şimdi onu videosunu da sonrasında çekeceğim. Navigasyonu yani multimedyayı açtığınız zaman sıcaklık oluştuğunda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sistem arıza veriyor. Otomatik olarak sizin navigasyon sisteminizde herhangi bir işlem yapmamanızı sağlıyor. Bu da aslında bir sıkıntı. Çünkü diyelim ki Antalya'ya gittiniz, Adana'ya gittiniz, Mersin'e gittiniz. Ankara'da bile şu an sıcaklık neredeyse 30 dereceyi geçmiş durumdayken 40 derecede bu sistemi nasıl çalıştıracaksınız? Yani bununla ilgili aslında farklı bir şey yapılabilirdi. Belki arkasında, hani şu arkasında şöyle gösterebiliyor muyuz? Şöyle. Şu arkasında yani orayı koruyabilecek, yani böyle biraz daha soğuk tutabilecek açık renkli bir sistem yapılabilirdi diye düşünüyorum ben işin açıkçası. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Daha sonrasında devam edeceğiz. Bir hatasını daha söyleyeceğim. Şöyle emniyet kemeri takılı. Start stop da şu an aktif. Şimdi aracı mesela park etmek istiyorsunuz. P'ye getirdiniz ve emniyet kemerini söküyorsunuz. Araba çalışıyor. Yani bu ne ayak? Bu da bir hata yani. Ben P'ye getirmişim. Şöyle. P'de. Zaten orada da yazıyor ekranda. Ve emniyet kemerini söktükten sonra, yani çıkarttıktan sonra araba çalışıyor. Tekrar stop etmeniz lazım. Arkadaşlar sabah saat 8:11. Araba şu an bu şekilde start stop çalıştığında bazen yokuş aşağıysa böyle kendini hafiften geriye salıyor. Ben bunu iki kez yaşadım. Birini dış kapıda aydınlık evlere doğru giderken, ikincisini de şimdi Samsun yolunda yaşadım. Yani bir tedirginlik oldu bende. Acaba bu arabanın yazılımıyla mı alakalı bir sorun var? Yani ayağınızı gazdan, hani frenden çeker çekmez bir anda böyle aşağı doğru salar gibi oluyor. Dikkat etmek lazım. Dacia Sandero'nun bir ikinci hatası da bu.
Aracın süspansiyon sistemi, yani lastikleri falan birazcık sertlikten midir bilemedim ama bazı kasislerde mesela bu Dacia'nın Sandero Stepway 2021 model bana biraz sert geldi. Mesela şimdi şu köprünün oradan bir geçiş yapacağız. Hatta biraz daha yavaş geçeyim. 70'te falan geçeceğim. Orada bir bakalım takırtıyı duyacak mıyız? Sanırım duydunuz. Yani gerçekten hani girdiğim 60'ta girdim. Kasiste inanılmaz şekilde bir sertlik oluşuyor ayrıca. Mesela bazı işçilikler gerçekten, yani ben kısa kısa çekiyorum ki özellikle bunları şurada mesela görüyorsunuz. Yani artı ayak bastığınız yer yine. Hani burası şoför tarafı. Burası şoför tarafı. Şu yolcu tarafı. Yani buraların normalde plastik olması lazım ama değil. Görüyorsunuz halı kirleniyor. Yani ben özellikle kirli gösteriyorum ki kirleniyor yani buralar. Plastik olsa şöyle silgeç ama buralar halı flex olduğu için bir süre sonra çok daha şey olacak, kötü olacak gibi. Bir de gres yağı gibi böyle kapılara sürmüşler. Bunlar da yani çok hoş gözükmüyor. Ara ara bunları çekeceğim, göstereceğim size. Arkadaşlar videomuzun devamını isterseniz lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler, hayırlı yolculuklar diliyorum. Ayrıca lütfen emniyet kemeri hayat kurtarır. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayınız ve hatalı sollama yapmayınız, aşırı hız yapmayınız. İyi yolculuklar.